Açelya çiçeği diğer iç mekan süs bitkilerinde olduğu gibi hiçbir zaman direkt güneş ışığı sevmez. Daha çok rutubetli alanlarda ve gölge durumu daha iyi olan yerlerde açelyanın yetişmesi ve genel görüntüsü daha hoş olacaktır. Direkt aydınlık yerlerde hafif yapraklarda sararma söz konusu olur. Rutubetli alanlarda yaprak kısmı daha bir koyu yeşile döner. Ayrıyeten sulama kısmı da rutubetli alanlarda bırakıldığı zaman sulama kısmından da hafiften de bir olsa sıklık dereceleri azalmış olur. Konulacağı yerlerin en başında balkon ve kapalı balkon özellikle ve ona benzer yerler daha çok tercih edilmelidir. Evin daha soğuk köşeleri, mesela buna örnek verecek olursak banyo, mutfak vesaire yerlerde açelya daha iyi duruma gelir. Bulunduğunuz odada da çok güzel olur fakat açelyada hafif biraz pörsüme meydana gelecektir. Bu da görüntü açısından pek de hoş olmayacak durumlar doğurur.